Mahmut Övür. CHP ve dostları ne yapacak? ABD seçim sonuçları henüz kesinleşmese de tablo Biden'dan yana. Bundan sonra içerideki kavga daha da derinleşeceği gibi dışarıda da durum farklı olmayacak. Biden'la birlikte dünyada çok daha sert rüzgarlar esecek. Bir yanda küreselcilerin kirli hesapları, diğer yanda derin ABD'nin biriken öfkesi ve siyasi irade sorunu yaşayacak olan Biden var. Dünyayı iyi günler beklemiyor. Obama'nın barış görünümlü kaos siyaseti geri dönebilir. Bu durumdan en çok da biz etkileneceğiz. Çünkü bu yeni bir vekalet savaşları dönemi demek. Ellerinde FETÖ, DAEŞ ve PKK gibi kullanışlı aparatlar var. Görünen o ki Trump'ın hayata geçiremediği devletlerle ilişki siyaseti tarih olacak. Bu da Orta Doğu'da, Asya'da ve özellikle Afrika'da işlerin daha da karışacağı anlamına geliyor. Korona salgınıyla zaten sarsılan dünya böylece daha da kaotik bir hal alacak. Bu bir yanıyla küreselcilerin de işine yarıyor. Ama asıl gerilme ABD-Rusya ve ABD-Türkiye hattında yaşanacak. Belki de bu hatta yaşananlar yeni küresel dönemin belirleyici unsuru olacak. Eğer ABD derin aklı Rusya ve Türkiye'ye yönelik hamlelere ağırlık verirse bu hiç beklenmedik sürpriz yeni ittifakların ortaya çıkmasına yol açabileceği gibi ABD'nin kendi çöküşünün de önünü açabilir. Bu yüzden ABD'nin işi de kolay değil. Ayrıca ABD bırakın sosyal patlamayı, dünya ekonomisini de altüst edecek büyük bir ekonomik buhranın eşiğinde. Bu noktada Rusya ve Türkiye'ye yönelik hamleleri göze alır mı bilemem. Ama şu çok açık. ABD-Türkiye ilişkilerinde Biden'ın Türkiye'ye yönelik siyasetini açık etmesi basit bir sızma değil ve derin krize işaret ediyor. Bakın seçim öncesi Biden ne diyordu? Bence ona çok farklı bir yaklaşım uygulamalıyız. Başkan seçilirsem Erdoğan'ı darbeyle değil seçimle devireceğim. Muhalefete destek vereceğim. Aslında ABD başkanları bunu hep yaptı. Hem de her 10 yılda bir darbeyle. 1960'tan 15 Temmuz darbesine kadar bütün darbelerin altında ABD imzası var. Ekonomik tetikçileri ve lobi gücüyle yaptıklarını da saymıyorum. Ama ilk kez Biden bunu açık etti. Şimdi başkan olduktan sonra taç giyen akıllanır misali bu sözlerinden geri adım mı atar yoksa daha mı derinleştirir? Önümüzdeki soru bu. Seçim dönemi arkasındaki güç odaklarına bakıldığında bu sorunun cevabı belli. Geri adım atmayacak. Ancak karşısındaki Türkiye'de artık eski Türkiye değil. Bölgesinde ve küresel düzlemde siyaset üreten, çevresiyle güçlü ilişkiler kuran ve mazlum dünyayla sıcak bağları olan bir ülke.
Biden'ı öve öve bitiremediler. Bu noktada ister istemez gözler Biden'ın destek vereceğini söylediği muhalefet partilerine çevrilecek. En başta da CHP'ye. Acaba CHP ve dostları Biden Doğu Akdeniz'de, Suriye'de, Libya'da Türkiye'nin karşısına çıktığında, hatta Halkbank davası ve S-400 meselesinde Türkiye'ye saldırdığında ne yapacak? Önümüzdeki sürecin ikinci kritik sorusu da bu. Ancak ortada garip bir durum var. CHP ve dostları bu konularda Biden'dan farklı düşünmüyor. Bu yüzden seçim sürecinde başta CHP'nin yayın organı Halk TV olmak üzere besleme basında müthiş bir Biden övgüsü vardı. Ve hiçbiri Biden'ın başkan yardımcılığı dahil siyasi hayatında Türkiye düşmanlığının önemli bir yer tuttuğu gerçeğini görmedi. Bu durumda CHP ve dostlarının Biden'a tepki göstermeleri mümkün mü? Mahmut Övür. Hilal Kaplan. AMERİKA neden umurumuzda? Keşke Amerika ülkemle ilgilenmeyi bıraksa da biz de memnuniyetle Amerikan seçimleriyle ilgilenmeyi bıraksak. Ancak yakın gelecekte böyle bir ihtimal söz konusu olmadığı için iki adaya da bakalım. Yüksek Mahkeme tekrar sayım kararı alsa bile bu topun kaleden çıkması zor. O yüzden 15 Temmuz'a bilgisayar oyunu sanmışlıktan tutun, Türkiye IŞİD'i destekliyor'a varan iğrenç açıklamalara imza atan bir ABD başkanına hazır olun. Mevzu Biden'ın Erdoğan'ı devirmek için muhalefeti desteklemeliyiz sözlerinin çok daha ötesinde. Biden, Obama gibi küreselci konsorsiyumun güdümünde Türkiye'yi zapt etme politikası izleyecektir. Trump'ın F-35'ler haksızlığından S-400 rahatsızlığına dair hakkaniyetli açıklamalarını da unutun. Bu başlıkların her birinde ülkemizi suçlayacak birisi Beyaz Saray'ın yeni ev sahibi olabilir. Anlamadığım bir diğer nokta ise dolardaki olağanüstü yükselişten şikayet edenlerin Biden'ın olası başkanlığına neden sevindiğidir. Gelir gelmez yapacağı ilk işlerden birisi Trump'ın iki ülke ilişkilerine daha fazla zarar vermesini önlemek için askıya aldırdığı Halkbank dosyasını raftan indirmek olacaktır. Bunun da ekonomimiz için iyi bir haber olmayacağı kesin. Olası bir Trump zaferi ise medyanın %86'sının açıktan desteklediği, sanat dünyasının %99'unun direkt savunduğu, Silikon Vadisi'nin büyük kısmının karşı çıktığı ve hatta sansürlediği bir başkanın kazanması demekti. 4 yıl önce olan bu sefer olmadı. Ancak sebep Trump'ın oylarını artıramaması değildi. Bilakis kadınlar, Latinler ve hatta siyahlar arasındaki oyunu bile artırdı. Fakat Covid-19 üzerinden posta yoluyla oy vermeyi örgütleyen demokratlar, şayet Trump kampanyasının iddia ettiği gibi bir seçmen ve oy üretme mekanizması yoksa daha fazla kişiyi hem oy kullanmaya hem de kendilerine oy vermeye ikna etti. Demokratların iyi becerdiği bir başka şey de son 4 yılda Amerikan halkının yarısını yarısına düşman etmekte.
Bizdeki yerleşik medya ve siyaset nasıl sabahtan akşama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı şeytanlaştırmak için uğraşıyorsa, Amerika'da bu her alanda en üst perdeden gerçekleştirildi. Şayet Trump kazansaydı, Amerikan yerleşik düzeniyle mücadele içinde olduğu için enerjilerini içeri döndürmelerini sağlayacaktı. 4 yıldır öyle oldu. Yerleşik düzen tüm aygıtlarıyla Trump'ı devirmeye odaklandı. Bu da zaten dış politikada izolasyonist olan Trump'ın elini kolunu daha da bağladı. Yani Trump içe dönüşçü, önce Amerika politikalarını gerçekleştiremese bile iç karmaşaları dış politikada oldukça cesur adımlar atan Türkiye'nin elini rahatlatmıştı. Trump'ın ikinci dönemi olsaydı bu gerilim zirve yapacak ve Amerika'nın yayılımcı baskıcı politikalarının biraz daha gerilemesini sağlayacaktı. Biden kazandığı takdirde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'yi yönettiği müddet çapında muhatap olacağı 4. Amerikan başkanı olacak. Yani Bush'tan Obama'ya, oradan Trump'a kadar muhatabı kim olursa olsun ülkesinin menfaatlerini savunmayı başarmış olan Erdoğan'la Türkiye'nin gideceği yol biraz daha çetrefilleşse de tıkanması mümkün değil. Hilal Kaplan. Mehmet Barlas. Bu haliyle dünyayı anlamak için tek yol Neşet Ertaş dinlemektir. Önce Amerika'daki seçimlerin sonuçlarını anlamak için haber sitelerini dolaştım. Sonra İslamofobik saplantısıyla Fransa'nın güvenilirliğini yerin dibine batıran Macron'un son kararlarını anlamaya çalıştım. Arkasından bizde demokratik rekabeti her şeyi karalamak şeklinde yorumlayan ana muhalefetin çaresizliğine göz attım. Ve sonunda çareyi Neşet Ertaş'ın yalan dünyasını dinlemekte buldum. Ne biçim bir dünya! Yaşam gerçekten bu türküdeki gibi değil midir? Kendimize demokrasi konusunda, laiklik konusunda örnek aldığımız ve zaman zaman biz onlar gibi olamayız diye yakındığımız ülkelerin haline bakınca siz de ah yalan dünya demiyor musunuz? Amerika ve Fransa. Amerika'daki başkan seçimi sonrasındaki oy sayımı Şarlo'ya taş çıkartacak bir komediye dönüşmedi mi? Trump'ın oyları neredeyse Biden'ın oylarının iki katı iken bir anda Trump'ın oyları donuyor ve Biden'ın oyları iki katına çıkıyor. Ne yapsın bahtsız Trump? O da Beyaz Saray'a çıkan yolları döşeyecek olan Wisconsin, Michigan, Georgia ve Pennsylvania gibi eyaletlerde hukuki yollara başvuruyor. Ya Macron'un laikliğine ne demeli? Adamın bütün derdi inanç özgürlüğü değil Türkiye. İyisi mi yeniden Neşet Ertaş'a dönelim. Ah yalan dünya! Ne yemek, ne içmek, ne tadım kaldı. Garip bülbül gibi feryadım kaldı. Alamadım eyvah muradım kaldı. Ben gidip ellere kalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada. Yalandan yüzüme gülen dünyada.